Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde biliyorsunuz bir yayımız var. Yani ok atabildiğimiz bir yay. Şimdi abi bu yayı eğer böyle bir altılı, yedili, sekizli tane böyle birleştirsek hepsini bir arada aynı anda kullanmak mümkün olur muydu? Neyse şimdi videoya geçiyoruz ama sizden yirmi bin like bekliyorum gençler. Köyüm, köyüm, güzel köyüm ve güzel Sülodayım. Merhaba Sülodayı. Vurmamak için kendimi zor tutuyorum. Aa, bugün cumartesi. Aa, tamam tamam tamam. <laughs> Evet gençler, tekrardan videoya hoş geldiniz. Şimdi Golem Reis bizi unutur mu? Evet, uzaktan bizi kesiyor. Şimdi dediğim gibi gençler, videonun girişinde bazı evlerin çatılarına böyle örümcek ağı koydum. Çok da kolay olmasın dedim. Şimdi kendime hemen minik bir tane kılıç yapıp yayımı yapmaya çalışacağım efendim. Azıcık da karnım aç bu arada. Hemen abi bir tane kılıç yaptığımız anda zaten olayımız tamamdır. Tamamdır, evet. Şimdi bu çatılara nereden çıkacağız? Bak şimdi parkuru seyret. Parkuru kes, parkuru kes. Tamam. Tam sekiz tane yapmamız için sanırım birazcık fazla gerekli. Dediğim gibi gençler, eğer dümdüz harita açıp e, bu ağları bulmaya çalışmasaydım. Aha buradan da bir parkur. Ağları bulmaya çalışsaydık eğer işimiz çok kötüydü. Nedenini söyleyeyim. Çünkü sekiz tane yay yapabilecek kadar örümcek ağı bulmanız için minimum bir örümcek spawnları falan bulmanız lazım. Örümcek spawnlarını da bulamayız ki biz. Yakınlarda çöl var mı bu arada? Aa varmış, tamam. Hop bir parkur daha tertemiz abi. Bu arada e, şuradaki çatılara da koydum. Ama bunlar sanırım yeterli olur diye düşünüyorum. Azıcık daha odun kıralım. Bu arada datapack'in indirme linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz efendim. Hop gır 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 gır. Hop tamam, beş tane de bakayım. beşe kütüğümüz olmuş. Çok güzel abi. Bunların hepsini çubuk mu yapacağız? <laughs> Çubuk sayısına bak. Evet, bu kadar biraz fazla oldu. Tam sekiz tane ya. Oy, sekiz tane yayımız oldu. Tamam, diğerlerini toplamamıza gerek kalmadı. Ama bir saniye. Benim okum yok. Atamıyorum, atamıyorum. Ama bir çözümümüz var abi. Geldik burada bu sekiz tane yayı birleştirip bir kitap el... Hayır, kitap değil. Bu öyle gözüküyor. Ama kitap değil. Bu sekiz tane yayı birleştirdiğimizde tam elimize sekiz tane yayı alıp mükemmel bir makine yapıyoruz diyebiliriz aslında. Makine mi? Değil ama olsun abi. Tam elimizde şöyle görüntüsü olan mükemmel bir yay var. Ya çok fazla da telaffuz edemiyorum. sekiz tane yayı birleştirdiğimizde ne elde edebilirsin ki? Spinning bow. Dönen, yani stres çarkı gibi dönen bir şey bu. <laughs> Hatırlıyor musunuz? Öyle de bir zaman vardı. Şimdi bunu böyle sağ tıkladığımızda atamıyoruz. Ama şimdi görüyorsunuz değil mi? Burada inekler var. Fırlat oğlum. Allah! <laughs> Evet, elimizde hiç ok olmadan maalesef atamıyoruz. Ama bunu böyle yukarı fırlattığımda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ok yağmurunu tutuyor aşağıdakileri. Ve karnım acıkmıştı biraz, çok iyi oldu. Oo, bu ne, çitleri falan da kırmış. Gayet iyi, gayet iyi. Ve güneş batıyor. Herhalde aradığımıza ulaşacağız. Hop, karnımı da doyurdum. Bu yayla birlikte inanılmaz güçlü oluyoruz abi. Güneş batsın. Buralarda çok güzel yaratıklar falan da var. Şimdi şunu şöyle tam havaya attığımızda görmüş olduğunuz gibi bütün çevremize ok yağmurunu tutuyor ve isterseniz ileri de atabiliyorsunuz. Gayet güzel, gayet güzel. Allah, kendimi de okladım. Evet, birazcık dikkatli olmanız gerekiyormuş gençler bunun için.
Ee, kaç bakayım kaç. Bana doğru niye kaçıyorsun oğlum? He, oraya doğru kaç mesela. Çok güzel abi. Mükemmel değil mi? E tabi arada bir kaçıyor ama olsun, sıkıntı yok. Bence yeterli. Olası bir Minecraft savaşında bunu kullanmanız çok işinize yarayacak. Koyuncu, koyun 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 koyun. <laughs> Oğlum izlemesi bile deli gibi keyif veriyor. Peki. Hop, çapraz atabiliyor muyuz? Nereye gittiler? Yok. Böyle biraz falsolu malşolu atayım dedim de. Bir yandan da bazı blokları kırıyor fark ettiyseniz. Hani bazen görmüş olduğunuz gibi toprak kırıyor. Bazen çimenleri kırıyor. Aha, iskeletler doğdu. Abi yıllarca bunlar bize ok attı. Yıllarca. Mağarada tam tatlı tatlı elmasına uzanıyordun ve arkandan gelip ok atıp seni lava düşürdüler. Biliyorum, bana da çok yaptılar. Ama artık sonu geldi. Vur oğlum. Evet, tutturamadık. O ne şanslı adamlarsınız la. Hop bayıl oğlum. Sen de gel bakayım. Adam olacaksınız adam. Artık en güzel okçu benim. Bak şimdi asıl savaş böyle güzel olacak abi. <laughs> Çok iyi değil mi? Kanka ne oldu, bana ok mu attın sen? <laughs> Bir son okundu. Düt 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 düt. Allah, toprağı bile kırdı. Bir saniye. Oy, toprak da kırıyor. Oklar o kadar sert ki zaten fark etmişsinizdir. Bir ok da öldürürüz abi hepsini. Bak. Gördün mü? Yani bir ok değiyordur herhalde de benim canım bayağı azalmış. Kendi attığım okları da yemesem çok güzel olacak aslında. Bir tane Enderman bulabilir miyiz? Aha buldum vallahi orada. Enderman'ler biliyorsunuz normalde ok yemiyor. Bu arada evet, bu üstüme koşanları bir temizlememiz gerekiyordu. Enderman'ler normalde ok yemiyor. Ben hala yemeyeceğini düşünüyorum abi. Acaba bu sekizli yay ile birlikte bir şeyler yapabilecek miyiz? Bir deneyelim bakalım. Oha! Normalde ok yemeyen, biliyorsunuz dediğim gibi demin de söyledim. Enderman'e hiçbir şekilde okla vuramazsınız gençler. Ama bu yayla vurabiliyorsunuz. Oh, bir tane de Ender Pearl'üm oldu. Çok güzel. Ve Creeper'lar. Herkesin korkulu rüyası değil mi? Benim de öyle bu arada. Merhaba. Aa, burada da örümcek geliyormuş. O da gitti. <laughs> Gayet iyi. Oğlum bildiğiniz bir data pack sadece ve yanında bir texture pack'i var. Oyuna çok güçlü bir silah ekliyor ve e, bilmiyorum, Minecraft'ın içinde hayal bile edemediğim silahlardan. Birazcık saman balyası alalım. Benim karnım acıktı çünkü. Burada da Allah'ım Allah'ım ama gizli gizli arkamdan niye yaklaşıyorsunuz? Creeper'cık bak, senden geriye bu kaldı. Oh! Ne haber golem? Oha, goleme tek attım. Oğlum oğlum çok güzel. Dur dur tamam, hazır geceyken abi birazcık zombiler köye işgila etsinler, istila etsinler. Bir, birkaç tane daha Iron Golem geldikten sonra biz de rahat rahat bir şeyler yaparız herhalde. Hop, elmamı da aldım. Bak şurada bir kalabalık var abi. Bir hayvan sürüsü. Artık yok. Aa, Creeper'lar merhaba.
<laughs> Gayet güzel. Bunu aslında en verimli kullanmanın yolu gençler, e, olduğunuz yerde durmak. Çünkü oklar dediğim gibi size de vurabiliyor. Ve olduğum yerde durduğumda herhangi bir hasar yemiyorum görmüş olduğunuz gibi. Merhaba iskeletçik. Şimdi bakalım Iron Golem spawn olmuş mu? Tekrar Iron Golem'e vurasım geldi. Bir de dört tane demir var ya, onları belki birazcık bir zırh mırh bir şeyler yaparız. Bir chest plate'im olsa güzel olabilirdi. Görmüş olduğunuz gibi gençler, yay üst düzey güçlü. Aslında bunu çok yerde kullanabiliriz. Ama merak ettiğim bir şey var. Yani bir Iron Golem'e ya da iskelete, Creeper'a tek atabilecek kadar, yani bir vuruşta bayıltabilecek kadar güçlü olan bir yay. Sizce oyunun diğer güçlü canlılarına neler yapabilir? Yani acaba hasarı kaç? Şimdi çok fazla ölçemedik. Çünkü olabilecek bütün canlılara tek attık abi. Bu vurabileceğimiz, hasar atabileceğimiz canlılar arasında bir Ender Dragon olursa ne olur? Ne olur? Bir saniye, Ender Dragon'a nasıl tutturabilirim ki bunu? Tutturamadık. Ama bir tane şeyi patlattım yanlışlıkla. Şöyle attığımızda, bir saniye birazcık yaklaştım. Oğlum seken oklar bu şeyleri patlatıyor. End kristallerini patlatıyor yanlışlıkla. Mesela şöyle attım. Gördün mü? Gene patlattı. Dur bari patlatalım böyle. <laughs> Çok güzel. Oyunun eğer bu aşamasına kadar oynarsanız bu datapack ile ya da sonradan da ekleseniz olur. Büyük ihtimalle bu sizin çok işinize yarayacaktır. Bunları tutturmak bazen zor olabiliyor çünkü. Tamam Ender Dragoncuk. Şimdi sen oraya geçtin bakalım. Senin üstüne bir ok yağmuru tutalım. Oo, şu an ok yemiyordu değil mi? Pardon. Birazcık havada yakalamamız gerekiyor bunu. Ve sanırım Ender Dragon'a bu şekilde ok atamıyoruz gençler. Hayır ya, çok büyük hayallerim vardı. Bir daha deneyelim. Yok kanka ya. Lan. Oğlum. Lan Ender Dragon öldü. <laughs> Ne? Oğlum bug'a falan mı soktuk? X P falan da vermedi. <laughs> Oğlum hani tecrübelerim buraya mı düştü yoksa? Arkadaşlar ne olduğunu anlayan büyük ihtimalle bug oldu da gene sizden bir yorum bekliyorum neler olduğuna dair. Neyse, kendinize çok iyi bakın gençler. Başka videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bu tarz bir sürü videom var. Bazen videolar geç gelebiliyor. Geçen gün de mesela bir gün video atamadım. Yani çok şanssızlıklar oluyor. Her gün atmaya çalışıyorum. Arada böyle şeyler olabiliyor. Siz gene de öyle durumlarda gençler ya da normal durumlarda fark etmez. Benim kanalda bini geçik video var. Yani istediğiniz tarzı eminim Minecraft içinde bulabilirsiniz. Ee, diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.